Arkadaşlar, Vay Vay Ankara Tepsi'den herkese merhaba. 2008 model Subaru Forester aracımıza multimedya montajı yaptık. Cihazımız 10.0 işletim sistemine sahip. 2 GB RAM, 16 GB dahili hafıza, 4 çekirdektir. Cihazımızın markası Navix Follow Me serisidir. Cihazımızda CarPlay özelliği var. IPS ekran özelliği var. DSP ses işlemcisi özelliği var. Bunları ayrıntılı bir şekilde size gösterelim. İlk başta radyodan başlayalım. Otomatik şekilde aratma özelliğimiz var.
Zero'dan başlayan Zamanların efsane isimleri, efsane şarkılarıyla 7/24
RDS özelliği mevcuttur. Direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışmaktadır.
dünyanın neresinde olursanız olun bize Power
İstediğimiz radyo kanalını basılı tutarak kaydedebiliyoruz. Cihazımızda 4K video seyretme özelliğine sahiptir. HD, Full HD videolar seyredebilirsiniz. Ve arka plandayken müzik sesi yine gelmeye devam etmektedir. USB'lerimizi gösterelim. Aracımıza 2 adet USB çıkışı koyduk. Bunlara müzik vesaire video olan USB'ler takarsanız cihazımızda kullanabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Cihazımızda YouTube, Play Store, haritalar, bu gibi uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Play Store'dan istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Cihazımızda Wi-Fi özelliği mevcut. Telefonunuzdan internet paylaşımınızı açtığınız zaman cihaza bağlanabilirsiniz. Ve cihazdan internetinizi kullanabilirsiniz. Bluetooth özelliği mevcut. Bluetooth'tan konuşma ve müzik dinleyebilirsiniz. Gelen çağrıları cihazdan cevaplayabilirsiniz. Cihazımızda 2 adet mikrofon çıkışı vardır. Bir adet dahili, bir adet de harici. Onu da istediğiniz bir yere montajını yapıyoruz. Geri vitesi gösterelim. Geri vites kameramız 150 derece açıya sahip. HD bir kameradır. Görüntü kalitesi çok güzel. Gece görüşüne sahiptir.
Yandex navigasyon var. İnternetli olarak bunu kullanabilirsiniz. Haritaları kullanabilirsiniz. Müşterimiz dahili olarak bir navigasyon istemedi. İnternet yolundan kullanacakmış. Normalde iGo Primo yüklüyoruz. Ömür boyu güncelleme garantisine sahip. Cihazımızda dediğim gibi IPS ekran özelliği var. Bu ne işe yarıyor derseniz, sağdan soldan alttan üstten baktığınız zaman ekrana arkadaşlar IPS ekran olarak ne işe yarıyor diye sorarsanız, IPS ekran sağdan soldan alttan üstten baktığımız zaman ekranda renginde bir değişme olmuyor. Bir kararma olmuyor. Güneş vurduğu zaman parlamıyor ekranınız ve soft halde sanki karanlıkta seyredermiş gibi yine izlemeye devam ediyorsunuz. DSP özelliğimizde profesyonel ayar yapabilirsiniz. Bass, denge, VIP, 30 band equalizer, gürültü filtre ayarına sahiptir. Profesyonel Pioneer, JVC, Alpine gibi cihazların ses kalitesine sahiptir. Renk olarak tuş ışıkları aracımızla uyumludur. Kırmızı yanıyor. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz. Önerilerinizi, şikayetlerinizi bize bildirirseniz yorumdan mutlu oluruz. Bizi takip etmeye devam edin.